Bir tıpı vereyim mi? Resim.
Lan oğlum orada fark etmiyor ki nerede olduğunu belli bile değil. Koşma koşma. Dingil bir de koşuyorsun orada.
Gece burası ne kadar ürpertici olur biliyor musun?
Bak Allah korusun düştüler. Hadi ölmediler de.
Allah korusun.
Balk diğer aşağıdaki balkonda kaldılar.
Ama oradan da yuvarlanırsın.
Tamam işte Ding tutundu bir şey yaptı kaldı. He. Yani haber verip birilerinin gelmesi, gitmesi, onu oradan nasıl çıkacağını, operasyon yapacaklar bilmem ne. En az yirmi saat, yirmi bir saat.
Zaten buradan oraya düşen insan balkona da düşse oradan yuvarlanır. Dengesini kuramaz çünkü. Devrilir aşağı gider.
Bırakma sakın ya. Elinden de kay. Bak, ne yapıyorsun? Tutuyorum. Dingil gibi çözülüyor o yüzden. Kayıyor.
Bekliyor mu?
Dur acele etme yavaş. Abi, Ahmet abi.
Niye, ne oldu ki?
Abi.
Aslında şu ağacın ucuna kamera olsaydı ona salabilirdik. Şu yok, şu ağacın ucundan belki.
Ya bakın siz beni anlamıyorsunuz. Şu senin gördüğün uç var ya.
Buraya drone salacağım. Işıklı drone salacağım.
Şu balkon var ya.
Hı hı.
Balkon orada bitmiyor aslında. O balkon biraz daha geliyor böyle.
Meyil var ama meyil.
Mağaranın derinliği bu tarafa doğru.
Doğru ama meyil var orada değil mi? O balkon dediğin yerde meyilli.
Meyil. O meyilli balkon. Yani şu, he?
Ne tarafa doğru? Ne tarafa doğru?
Mağaranın derinliği böyle.
Tamam, meyil var, açı var orada.
Yani alta doğru gidiyor.
Evet, asıl boşluk bizden tarafta.
Yani bize doğru geliyor.
Evet.
Ha, finali yaptık. Hadi sen mi önce çıkıyorsun, taş mı önce düşüyor? Şaka dedim, acele etme.
Bağla kendini, bağla Ahmet abi.
Çekilsene. Destur.
Yani
Ne oldu ya? Gördün mü?
Abi ah! Vallahi tuttum böyle. Tutuyordum zaten. Çözüyor.
geçsin.
La olsaydı başa getir.
Ben tam tamam mı? Ben alt aşağısı var ya.
Olur mu abi? Yukarıda yazıyor kaç metre diyor ya, balkondan uçuyor.
Şöyle dolaşmak lazım o tarafa gitmek için.
Öyle yapacağım ben. Ha öbür taraf için mi?
Hmm.
Abi orası çok.
Bir bakayım Mustafa ne yazıyor orada?
Nerede?
Şurada ne yazıyormuş? İkinci mağaradır. Bu mağaranın ağzında yaklaşık otuz kırk derecelik açıyla beşe on metre bir balkona açılır. Bu balkondan sonra mağara yaklaşık yetmiş metrelik dik inişle aşağıda çok büyük bir salon mevcuttur. yetmiş metre.
Aşağının resmi niye yok ki ya?
Bak on beş yirmi metrelik bir mesafe. O gördüğümüz mesafe var ya.
Dur şunu bir resmini çekeyim. Şöyle geniş şey yapayım. Oradan abi.
Çok büyük bir salon mevcuttur. Hadi ya. Allah Allah. Nasıl?
Ne yapıyorsunuz orada?
Hadi biz gidelim ya.
Vay. Geliyor musun?